Selamünaleyküm arkadaşlar. Evil Lands'e hoş geldiniz. Suikastçı oynadığımız seriye devam ediyoruz. Şu Über Koloss'u bir türlü, Über Troll'ü bir türlü bitiremedim. Kaç bölüm oldu? Neredeyse bir saattir uğraşıyorum. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Ama bitmesini de çok istiyorum yani. Hala para lazım. Bir çift daha şey ayakkabısı almam lazım. Bakın arkadaşlar siz de... Lan nereye geldin? Lan dur. Hı. Şu aşağıda bir tane daha o Über Kolos'dan var. Tabi bu onu öldürüyor. Öldürme ya. Sen öldürme ya. Amatist verdi vere vere. Öldürdü mü? Öldürdü. Neyse biz de ana göreve doğru gidelim. Belki orada da önümüze, arkamıza çıktı ama. Arkamıza çıktı arkadaşlar. Mecbur geri döneceğiz. Şu yan görevi bitirmemiz lazım ya. Bunaldım vallahi, bunalttı bu beni. Kaç bölüm oldu hala bir şey yapamadık. Şükür ya Rabbi. Benim oyun hafiften kafayı yiyor. Esasen oyun kafayı yiyor. Hadi gel bunu da yapalım da şu yan görevler bitmiş olsun ya. Yani bugünkü yan görevler bayağı zordu. Vallahi bak. Çok öldüm. Çok yordu beni. Neredeyse 2 saatten beri oynuyorum. Doğru dürüst bir şey yapamadım. Üf, Ne desem ki yani?
Greetings, traveler.
Abim sende de şey var mı? Bir dakika. Neredeydi bunun tüccarı? Buradaydı.
I've got a great offer for you.
Kış botu var. Bunda kış botu var. Metal zırh kış botu. Neyse bir daha geri dönersek para biriktirip 10 tane altına sevindim var ya. Bir durun lan. Önce şu yukarıdakini alayım. Ötekisinin yerini zaten aklımda tutabildim. Burada da bunlar var. Buradaki Minotaur'u da öldürelim mi? Aman sizden çok uğraşmayacağım. Şu yan görev yapıp bitirmek istiyorum. Yan görev görmek istemiyorum. Çok bunalttı ya. Esasdan. Yanılmıyorsam ötekisi de... Evet şurada hemen. Sen de zaten düşmek için. Bahane.
Bahane arıyorsun. %48 neyime yetecek diye. Oğuz'a da daha cevap veremedim. Of. Çok güzel. Bir tanesi harabenin içinde. Kalenin içinde pardon. Bir tanesi de kalenin içinde. Kaleye de girelim. Ve ola ola burada da şampiyon çıktı yani. Bu şampiyon değildi. İnşallah bir bot çizme bir şey verir de. Bu kadar çileme değer ya. Bir tanesi daha burada sol taraftaydı. Siz ne zaman geldiniz? Niye geldiniz? Şurada şampiyon var. Şampiyon için dönsem mi?
Ya şu Über Trolleri ben niye öldüremiyorum ya? Vur abi ölsün ya. Deri bot veriyor anasını satayım. Verdiği de bir şey değil. Öldürdü. Ben öldürecektim, o öldürdü. Hı. Gitti al lan. Lan oğlum sen kaçıncı seviyesin? Seviye 70. Şimdi anlaşıldı. Ya bunun yaptığı egoistlik.
Neyse ben de zaten yan görev yapmak istiyordum. Bir tane kaldı. O da nerede Allah bilir. Var mısın lan? Ben ölme lan, ölme lan, ölme, ölme. Vallahi hiç kusura bakmayın, ben buradan aşağı atlarım. Tam da düşündüğüm yer. Hoppa. Bir tane kalmış. Onu da alır kaçar giderim buradan. Giderim. Kimse tutamaz beni. Giderim. Dayı Allah'a emanet ol. Sen adalet dağıtmaya devam et. Oo. Güzel. Destansı bir şey verdi. Silverado sen kimsin? Bir yollayalım bakalım. Eyvallah canım. Görünüyor musun? Ulan bu niye görünüyor?
Kafayı yiyeceğim. Esperado, kafayı yiyeceğim ben. Bu büyücüye geldi. Uf, vallahi kafayı yiyeceğim. Bizimkiler niye görünmüyor da bu salak görünüyor ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde ana görevde görüşelim.